Nerede kaldınız? Saat kaç oldu, haberin var mı?
Ay, kız Mirat kaza yapmış. Başka bir çocuk getirdi bize. Hoş geldin Cemile abla.
Vah vah vah! Yaralanmış mı?
Ay yok bir şey yok çok şükür. Maşallah çok şükür.
E sizi kim getirdi?
Ay ne bileyim tanımıyorum ki. Ee, neydi ya? Ha Mustafa mı neydi adı?
İbrahim amcayı hatırlıyor musun sen? Ayakkabı tamircisi.
Ay kız sen de beni amma yaptın ha. Allah Allah. Ayol İbrahim abi tanımaz olur mu? Mahallemizin çocuğu. Ay ne güzel karısı vardı onun. Doğurdu mu kız Cemile abla?
Mustafa onun oğlu işte.
Ha. Güzel çocuk. Annesine çekmiş zar.
Annesini tanıyor muydun sen?
Kız tanımaz olur muyum? Gelin gelmişti değil mi kız Cemile abla bizim mahalleye? Ne güzel kadındı be. Afet gibiydi. Öyle mi hala?
Mustafa bebekken ayrıldılar İbrahim'den. Gitti buralardan.
Yapma ya. Yazık olmuş be. Ne aşıklardı ama. Aşk demişken baban olacak ayı nerede?
Ay şöyle söyleme ya. Ferhat'la yemeğe gitti. Konuşacaklarmış.
Ferhat seninkiydi değil mi?
Fikriye, Figen'le konuşuyordum. Ee, acele etmeyin derim. Çocuğun mazisi temiz değil. Şöyle bir iyice dinleyin, anlayın. Ondan sonra başını bağlayın.
Of Cemile teyze, hep aynı şeyi söylüyorsun. Ya insanın adı çıkacağına canı çıksın. Ya Ferhat düzeldi artık. Bıraktı o işleri. Fıstık gibi işi var. Süper de kazanıyor.
Kız parayla pulla saadet mi olur be? Sen bana aşktan haber ver. Seviyor musun çocuğu? Gerçek. Vallahi. Allah! Verdim gitti kız o zaman. Gel. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Zaten seni bir evereyim. Ondan sonra şu babanı boşayıp kendime bir koca bulup hayırlısıyla böyle şakkıdı şakkıdı düğün yapacağım. İnşallah ya Rabbim.
Ya anne bak sus. Bak başkalarının yanında da böyle deme sakın.
Güzel olacak. İnan bana. Annemle de her şey iyi olacak. İyi olacağız. Kocaman bir aile olacağız. O teyzemden Zeynep Yılan'ıyla da görüşmeyeceğim. Hayatımdaki bütün negatiflikleri çıkaracağım. Sadece seninle olacağım. Sadece senin yanında olmak istiyorum. Senin yanından ayrılmak istemiyorum yani. Sen neredeysen ben de orada olayım istiyorum.
Kız,
İstiyorum ki konak o prenses.
sen zayıfladın ya, çok yakıştı.
Kız çekilsene şuradan, dizi seyrediyorum. Görmüyor musun? Dikildi karşıma kazulet gibi. Çekil.
Seni çok özledim.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? En heyecanlı yeriydi. Ver şunu.
Kızım, karşında kocam var. Dikkatli konuş.
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Ay bütün bunlar bir rüya olsa. Kız Figen, bir tane film vardı hani böyle Müjdat mı ne oynuyordun? Lindalı bir şey. Ah Linda.
Ah Belinda.
Ha, ondaki gibi böyle bir uyansam. Böyle güzel evimde kaşhane gibi yanımda sevgilim.
Bak sevgilim mevgilim diyor. Lan katil mi edeceğim beni?
Baba, baba yapma bak. Hasta ya, ne dediğini bilmiyor.
Yok yok. Rüya değil bu, bu kabus. Karabasan.
Ben bunu öldüreceğim vallahi.
Ee gel sen. Ee, şeyle, Ferhat'la nasıl geçti yemek?
O iş tamam.
Yani.
Ya yanisi manisi o işe. Gözüm tuttu çocuğu. Yarın istemeye geliyorlar.
Babacığım, bir tanesin sen.
Hadi şimdi sen bana bir soda aç. Akşam çok kaçırmışım. Damat bir sofra donattı. O kadar olur yani. Pişt, kız.
Ne?
Biz de yatalım mı?
Biz? Biz derken?
Yahu ikimiz işte.
Ayol sen manyak mısın be adam? Sen manyak mısın be? Tövbe estağfurullah ya. Ne yatacağım ben seninle ya?
Bak Fikriye. Vallahi sabrımı taşırıyorsun ha.
Zorlama kardeşim. Zorlama be adam. Allah Allah. Orman kaçkını gibisin. Leş gibi kokuyorsun. Midem bulanıyor. Buraya kadar geliyor kokusu.
Bak kadın. Bak aklını kaybetmiş falan deyip susuyorum ama... böyle elimin tersiyle ağzının üstüne...
Kolaydı. Kolaydı Turgut Efendi. Bana bak. Bir yüz elli beşe bakar ha. Bir telefon açtın mı gelir polisler vallahi tıktırırım seni içeri. Benim aklım gayet başımda. Asıl ben seninle evlendiğimde o akıllarımı kaybetmişim.
Buyur baba.
Gel.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim ben nasıl günahlar işledim acaba da bunları reva gördün bana ya. Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.